Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber viral olan jelleri deniyoruz. Bu üzümlü, bu da çilekli. Hemen açalım. Önce çilekliden başlayacağım. Açtım arkadaşlar şöyle. Hmm. Bakın arkadaşlar. Tadı çok güzel. Enfes arkadaşlar, ben bunu bitiriyorum hemen. Evet arkadaşlar, burada azıcık kaldı, onu şimdi keseceğim. Hemen kesiyorum arkadaşlar. Makasla şurada. Hemen ben onu yiyeyim. Hemen <laughs> buraya yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi onu ben yedim. Üzümlüsünü deniyorum. Açtım da bakın arkadaşlar, şimdi güzel. Wow canım. Bakın arkadaşlar. Huu. Arkadaşlar ben hemen bunu yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben puanlarımı yapıyorum. Ee, bu çilekliye puanım on üzerinden dokuz. Üzüm, üzümlü ise ile on üzerinden on. O kadar güzel. Ve üzümlü daha güzel. Ee, ben şey demiştim. Hmm, portakallı ve ananas. Ananasa puanım tam olarak on üzerinden yedi. Elmaya e, da hmm, on üzerinden yedi. Ee, sarı portakallıya da